Ve diğer tur eğer Ümitler alırsa bitiyor.
Abi aklımda bir taktik var. Hasan abi şimdi Ümit abi, Hasan abi.
Biz alırsak devam. Evet.
Şimdi sizi sadece arabayla öldürmemizi istiyorsun değil mi?
Evet.
Aynen.
Tamam.
Ya Emrecan yine abartma ya.
Emrecan bir çirkeflik düşünüyorsun sen. Yapma ne düşünüyorsan.
Abi buraya gelecek, arabayla inecek.
Hayır hayır öyle bir şey yok Emrecan. Görelim şu parkuru rica ediyorum ya. Hadi iç ses. Yardır çocuğum iç ses. Benim adım iç ses. Dur dur Furkan.
Ben alamadım.
Ya ama ya Emrecan.
Abi. Abi ayıp ya. Gerçekten ayıp ya.
Abi Hasan abi
Vallahi ayıp senin yaptığın ya.
Ben bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum ya.
alırım ya.
Utanmaz rezil.
Gençler Emrecan yine çirkeflik yapıyor. Ayıp. Ben bu turu kazanmış sayıyorum kendimi yani.
Yok ya.
Abi ayıp ya. Biz de oğlum biz de yaparız ya. Biz de yaparız ya.
Ya.
Yani arkadaş arkadan gelip oradan ayar geçiyorsun.
Abi sordum ama size sordum, arabayla mı ölmek istiyorsunuz dedim.
Hayır ama sonradan dedim ben Emrecan bir çirkeflik düşünüyorsun sen diye.
Düşün abi, Ümit abi öldü, intihar etsenize.
Yo.
Hasan bekle, ölme şimdi, Ümit abi intihar etsin.
Belki Hasan abi yapamayacak parkuru.
Yok abi senin şu an intihar et.
Hayır yapacağım. Yapacağım çünkü bekleyin lütfen.
Ümit abi intihar et.
Bekleyin lütfen parkuru bitireceğim.
Hasan abi, Ümit abi o kimin ölüsü lan?
Yes bitirdim be. İşte bu. İşte bu kardeşim.
Bitirdi. İntihar et Ümit abi.
At kendini aşağıya. At kendini aşağı, beni yorma.
Sen aşağıda mısın Ümit abi?
Bu benim ölümüm Ümit abi, ölüm abi benim burada.
Yes baby. Bak bak poza bak poza iç sesin.
Fıstık gibi maşallah.
Ümit abi nasıl?
Hey yavrum hey. Röpte şamburayı dur iç ses ne yapıyorsun? Şey gibi Nusret gibi.
Hasan abi uçağı patlatma da.
Emrecan burası senin mezarın olacak.
Neredesin Emrecan?
Abi cesedimin yanında Ümit abi Fatiha okuyor.
Abi
Tövbe estağfirullah.
daha aşağıda galiba.
Allah.
Ümit abi arabamı al bari de git intihar et benim arabamda. İki araba.
En aşağıda mısın? Hasan abi oraya nasıl gelecek? En aşağıdayım.
Oğlum Emrecan neredesin?
Tamam gidip öldürüyor.
Tabii çabuk yön ver bana.
Abi öldü. Emrecan öldü öldü.
Mi?
Tamam kim ayakta şu anda? Kim hayatta?
Kimse?
Ümit abi ayakta.
Oha havada ölüyor Ümit abi.
Yes! Yes! Easy. Son tur. Ben arabayla alacağım bunları ya.
Ümit abi hadi Ümit abi imkansız değil.
Ben arabayla alacağım. Bu sefer yapacağım. Kendime güveniyorum.
Arabayla yapacağız abi.
Aa şöyle bir aklıma fikir geldi.
Ümit abi ince yolu geçersek bunlar yetişemez.
Aklıma fikir geldi ya. Dur bakayım olur mu?
Ya hadi biz yaparız, sen merak etme ya.
Sen nereye ne yapıyorsun ya? Bak gel. Dur aklıma fikir geldi ya.
Senin gibi oynayamaz o.
Aklıma fikir geldi aklıma. Yapacağım o fikri.
Ümit abi bunu demeyecektin ha.
Bakın şimdi gençler dikkat.
Emrecan ne haber dostum?
Hadi bay bay.
Görüşürüz.
Hayır! Ya değemiyor gençler. Arabayla hiç kimseyi alamadık şimdiye kadar. Attım kendimi aşağı. Atamadım kendimi aşağıya. Aa şöyle bir aklıma fikir geldi. Aklıma fikir geldi ya. Dur bakayım olur mu? İner misin iç ses?
Geleceksin oğlum.
Ümit abi.
İnmiyor arabadan. Yuh.
Şunu alman lazım Ümit abi gelme.
Ya haksızlık bu.
Ümit abi bitiriyor.
No no no.
Ya Furkan böyle bitirdi işte adam. Sen benimle oynan böyle.
Hadi Furkan ne yapıyorsan yap.
Ümit abi gelme Ümit abi.
Abi ben arabadayım. Emrecan burada duruyor.
Abi! Kurtarın beni. Geçmiş olsun.
Hadi bay bay. Hadi bay bay.
Lan gidiyor Emrecan.
Kimi izliyoruz?
Aha. Ümit abi Furkan parkur yapıyor.
Hadi Furki.
Ay, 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 ay.
Furkan yanıyor. Oğlum ne yapıyorsunuz?
Ağzını kırdım onu.
Hayır. No no no. Hayır. <laughs> <laughs> Ulan Furkan ya.
Ya.
Furkan öldür kendini gitsin hadi ya.
Adam bir de arkası dönük, arkası dönük ya.
Abi ben öldürdüm, ben öldürdüm.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Yes.
Böyle bir şey olamaz ya.
Adamın arkası dönük bir de ya. Ve bu turu Emrecanlar aldı.
Lan yürü git, sürekli çirkeflikle aldın lan.
Ben de aynısını yaptım kardeşim.
Ne kardeşim, ben senin haberin vardı benim yapacağımdan.
Bakalım neler olacak. Haberim var mı?
Mu?
Sumo. Number of teams 4. Team balancing off, no morning.
Su.
Bir şey yapmam gerekiyor mu burada, bir ayar? Yok değil mi?
Yok abi iyi.
Tamam, iki tur yaptım, kısa olsun. Ve play dedik.
Abi
Haydi bakalım.
Sıkıntı olmaz.
Haydi bakalım. Araba ne seçiyorduk burada ya?
Ben niye pembişim ya?
Araba ne seçiyorduk ya? Hatırlayamıyorum. Tamam, bu olsun.
Ben de hiç hatırlamıyorum abi. Ben de rastgele aldım.
Bilmiyorum, şansa tamamen. Ben morum.
Ben pembişim.
Hadi beyler, ready verin lütfen.
Oha ben turuncu oldum Hasan abi lan.
Aa süper. Emrecan turuncu olmuş. Herkes tek. Ve sumo. Benim arabam Issi diye bir şey. Bakalım neymiş.
Bu ne ya?
Benimki de işte abi.
Ay bu ne?
Benimki ne ya?
Recep İvedik'in arabası. Vallahi Recep İvedik gibi oldu. Aynısı oldu.
Aha Ümit abi. Yo
Eyvah, çok
Ne lan?
Emrecan mı o? Aynen.
küçük bir yer. Çok küçük bir yerde. Ah!
Bu ne abi, çok güzel.
Ah! No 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 no. No no no.
Hasan abi hadi Hasan abi.
Emrecan.
Ben burada sabaha kadar dururum.
Geri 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 geri.
Sabaha kadar buradayım bugün.
Öyle bir şey yok. Beyler ittirin kalktırın.
Bu ne ya?
Hah, ittir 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 ittir.
Helikopter ne la?
Arkadan bana destek.
İttir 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 ittir. İşte bu. İşte bu, oluyor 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 oluyor. Arkadan Ümit. Emrecan arkadan vursana. Ah!
Emrecan Ümit abi de kurtardı ya.
Oğlum helikopter niye geldi?
Geliyorum. Helikopter bizi izliyor. Nerede o?
Gidin lan yerimden diyor.
Helikopter.
Hasan abi.
Hayır. Hayır, beni değil.
Hasan abi.
Bekleyin bekleyin bekleyin.
Beni değil. Videodayım. Videodayım.
Hasan abi biz bunları bizde.
Hasan abi, Hasan abi. Aa helikopter niye bize bakıyor öyle? Git lan.
Ah! Nerede o helikopter? Aha burada.
Ha.
Helikopter gelip hepimizi tekliyor mu?
Emrecan, Emrecan, Emrecan'a bak. Emrecan'ın şansa bak. Arkası sağlam. Arkası sağlam.
Hadi ben burada dururum abi.
Emrecan Punto'ya binmiş.
Abi böyle bir şey olamaz. Şansa bak harbiden ya.
Emrecan vuruş Emrecan'a ya. No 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 no.
Aha gitti.
Emrecan gitti.
Hayır.
No, ben de gidiyorum.
Güzel.
Hayır.
Aha!
Knockout. No.
Bu sen misin lan?
Evet.
No. Furkan'la Ümit'i izliyoruz.
<laughs> Ümit abi ne yaptın?
İyiyim kardeşim, sen nasılsın?
Aa!
Ya ben bunu diğer smoothie'ye açmıştım ya. Ve Ümit.
Abi alan küçükleri vardı ya, alan küçükleri çok güzeldi Hasan abi.
Hadi Furkan. Hadi Furkan.
Ümit abi git hadi ya.
Röpte Şamburlar ekibi olarak
Sen git. Hadi ya Ümit abi ya.
Yo bura benim.
geliyor yarışmacımız Yaşar. Evet, Ümidi ittirdi. Ümidi tırstı. Ümidi panik oldu.
Hadi.
Ümidi panik oldu. Yerini kaptırdı. Ümidi yerini kaptırdı. Furkan yerine oturdu. Değerli izleyiciler, değerli GTA 5 severler. Ümit içeri girmek istiyor. Furkan savunma yapıyor. Adeta Van Dijk gibi izin vermiyor. Ve Ümit dışarıda kalıyor. Son saniyeler artık. Furkan arabasıyla resmen engel oldu.
Öleceksin. Öleceksin Ümidi.
Korkak. Dalga geçiyorsun hesapta. Engelleyen çocuklar Furkan'ı.
Ümit'e geçit vermiyordu. Son 20 saniyeydi.
Lan sene.
Yoksa Ümit intihar mı edecekti? Dur bakalım. Aha, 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 aha. Aha, aha, evet. O Furkan çok iyi oynuyor buraya.
10 saniye.
Furkan çok iyi oynuyor.
10 saniye sonra ne olacak? Ortada olmayan kaybeder.
10 saniye.
Aynen
Kırmızıda olmayan
Evet.
işte.
kaybeder.
10 saniye. 8, 7. Ümit'in bir hamle yapması lazım. Evet. Evet. Furkan iyi gidiyor. Furkan 2 saniye. 1 saniye ve Ümit.
<laughs>
<laughs> Furkan totosuyla Ümidi aşağı atıyor. Evet, Ümit'e yazıklar olsun gençler. Gördüğünüz gibi öldüğü anda telefonuna bakıyor.
<laughs> Editçi abi.
Ve bir sonraki tur başlıyordu. Hadi bakalım. Ya ben o kadar iyi, gıcık bir araba seçmişim ki. Hadi be. İç ses. 2,
Benim araba da çok
Furkan biz direkt
1.
gıcık ya.
Furkan biz ikisini itebiliriz.
Hazırız.
Onların arabalar çok hafif.
Ah, ortaya aldım.
Haydi itelim hadi.
Bırakmam.
<laughs>
Ölmeyeceğim bu sefer.
İn.
Ölmeyeceğim.
Ya kimin arabası hafif lan? Kimin arabası hafif? Kimin arabası hafif?
Şey, turuncu olan hafif gençler. Turuncuyu ittirin.
Ay.
İttirin turuncuyu. Manevra yapıyor, bir şeyler yapıyor.
Allah!
Hadi ittirin, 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 ittirin. Oğlum biri beni ittirsin.
Aa, yeşili yeşili.
Aa tamam işte yeşile. Vurun yeşile. Vurun yeşile.
Bekleyin.
Dur ben de vuracağım. Vurun yeşile.
Vur! Vur!
Vur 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 vur. Abi niye düşmüyor oradan?
Vurun yeşile.
Aha yeşil gidiyor. Yeşil gidiyor. Dur gaz veriyorum.
Şuraya ver. Hı.
Gaz veriyorum. Verdim gazı.
Şuraya park edeceğim arabayı.
Öyle bir şey yok ya.
Emrecan destek ver Emrecan.
İtin beyler itin.
Hayır ya oğlum, beni ittiniz ya.
Aa! Ulan Emrecan.
Ya Emrecan.
Emrecan ver destek.
Çirkef, hakikaten çirkefsin.
Çirkefsin ya.
Vay arkadaşım ya. Vay arkadaşım. Ben sizi izletmek zorunda mıyım millete burada? Ümit park etti ama Emrecan Ümit'i ittiriyor.
Hop! Kalk git lan!
Ümit, Ümit güle güle.
Kalk git lan oradan!
Ümit'e güle güle knockout.
<laughs>
Sen
Ümit 1.
Ya.
de git lan! Sen de git lan!
Ay yok artık. Yok artık. Furkan kurtul.
İşte bu.
İşte bu, aferin Furkan.
Ama delirdim ya, delirdim.
Gitmedi.
Emrecan gider. Emrecan gider. Emrecan'ın arabası tırt.
Ya.
Emrecan'ın arabası tırt. Furkan'a güveniyoruz.
Abi sabahtan beri herkes...
Aha.
Oha!
Aha.
Oha!
Aha. Hayır. No.
Hadi bakayım.
Oha! Bir şey diyeceğim. Gerçekten bak o araba daha çok itekliyor.
Çirkef.
Herkesi ben ittim, herkesi. Biraz su içerken bir ayarlayamıyor. Boğulacak gidecek gibi salak.
Vallahi ya niye siz?
Ölüyordum. Abi boruyu ben ayarlamıyorum zaten ya.
Şu anda 2 kişi 1, 2 kişi 0, 2 olan kazanacak. Son tur olma ihtimali %50 %50 diye düşünüyorum.
Kim kazandı daha demin?
Emrecan kazandı bir tane.
Gerizekalı sen kazandın ya.
Diğerini kim kazanmıştı?
Ondan önce?
Ben.
Furkan. Furkan.
Furkan kazanmıştı.
Haydi bakalım.
O zaman ben alıyorum şimdi. Bunda go go niye yok ya?
Go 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 go!
Aa! Emrecan itin beyler ya. Benim için ya.
Hemen.
Aha. Helal.
Hemen.
Evet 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 gitti.
Çok iyi.
Gitti. İşte bu.
<laughs>
Ben telefona bakarım o zaman.
Tamam. Furkan'da sıra.
Hasan abi.
Furkan'da sıra. Ben helikopter orada bize bakıyordu.
Hayır.
Güzel, güle güle.
Hayır.
Güle güle. Hayır. Fake yedim. Ümit sende var ya, önüne kim gelirse maşallah.
Harbiden ha. Ümit abi de az değil ha.
Hakikaten ya. Oğlum ne yapıyorsunuz siz? Çirkefler. Ya oğlum ama var ya. Hangi pozisyona geçersem geçeyim. Hayır.
Hasan abi gel Ümit abi atalım.
Oğlum beni atacaksınız yanlışlıkla ya.
Hadi.
Aa, hadi Ümit'i atalım, Ümit'i Furkan. Dur. Ha şimdi şimdi. Aa!
İtekle abi. Abi ilerlemiyor ki.
Oğlum bu nasıl araba? Aa! Vurdum. Sen de vur. Tamam gider o. Gider o. Gider o. Gider o.
<laughs> Gitti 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 gitti.
Gider o. <laughs> Gider o. Hayır. Fake atacak. Fake atacak. Gitti güle. <laughs> Gel bakalım, baş başa kaldık.
Gitti. Hasan abi kaldık baş başa.
2'yi çıktı mı? Oy.
Hasan abi Furkan'ın kazanması lazım.
Hayır. Hayır.
Yes işte bu.
Abi yok bak dediğim gibi Hasan abinin arabalar daha iyi tekliyor.
Ya sen böyle ağlayacağım hep ya.
Ama senin o hareketinin ivmesini aldım, ivmesini.
Ya gerizekalı ne diyorum daha
Güzel.
Sen
iyi.
Yes sir, Eğer Ümit hariç kim alırsa bitiyordu.
Emrecan'ın seslendiği mesajları göstermezsem adam değilim.
Şu purple kim purple? Helikopter biraz, aha tamam o gitti.
Ümit abi bana garezi var bu adamın ya. Ümit abinin bana garezi var ya.
Purple gitti purple. Purple gitti purple.
Niye lan?
Niye beni hep öldürüyor abi, gitsene.
Hayır.
Oğlum kim denk gelirse ona saldırıyorum ben.
Sen bana inanmadın.
Aha.
Abi azıcık hızlandım, inanmıyorum ya.
Ümit abi sen kendin atladın.
Kendim atlamadım. Önünü kestim, Hasan abi de o da vurdu.
Aha Ümit de gitmiş, geçmiş olsun.
Ben yine her yerde
Oha.
Emrecan kazanıyordu.
ben. Yine.
Gençler umuyorum hoşunuza gitmiştir. Dediğim gibi Furkan'a da Emrecan'a da Ümit'e de çektik. Onları da izlemeyi unutmayın. Ekiple GTA videolarının devamı için sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Bakın burada bir video var. Burada da bir video var. İzlemediyseniz mutlaka izleyin ve kanalımıza abone olmak için burada bulunan yuvarlak butonu tıklayabilirsiniz. Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi. Tokuştur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle kalın.